Hepinizin de bildiği gibi Kıvanç Tatlıtuğ ile Tuğba Büyüküstün yeni bir dizi projesindelerdi. Dizinin adı Siyah Beyaz olacaktı.
Ama olmadı.
Öncelikle Kıvanç Tatlıtuğ hakkında biraz bilgi edinelim. Kıvanç Tatlıtuğ yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz seksen üçte Adana'da doğmuştur. Türk oyuncu ve eski manken. Saç rengi sarı, göz rengi mavi, ayakkabı numarası kırk dört. Edirneli bir anne ile Boşnak kökenli Adanalı bir babadan dünyaya gelmiştir. iki bin iki yılında Best Model of the Turkey ve ardından Best Model of the World seçilmesiyle adını duyurmuştur. Fakat popülerliğini iki bin beşte başlayan oyunculuk kariyeriyle sağlamıştır. İlk olarak Gümüş adlı dizide canlandırdığı Mehmet karakteriyle kendinden söz ettiren Tatlıtuğ, ardından Menekşe ile Halil adlı dizide Halil karakterini canlandırmıştır. Asıl çıkışını ise Halit Ziya Uşaklıgil'in aynı adlı romanından uyarlanan Aşk-ı Memnu ile yaptı. Behlül karakterini canlandırdığı dizide başrolü Belen Saat ile paylaştı. iki bin onda dört bölümlük konuk oyuncu olarak Ezel dizisinde oynadı ve bu dizide sekiz karakterini canlandırdı. iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında ise Kuzey Güney adlı dizide Kuzey rolünü oynamıştır. Son olarak Kurt Seyit ve Şura dizisinde Farah Zeynep Abdullah ile başrolü paylaşmıştır. Tuğba Büyüküstün, tam adıyla Hatice Tuğba Büyüküstün, beş Temmuz bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğdu. İstanbul Özel Doğuş Okullarından ve Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sahne Dekorları ve Kostüm Tasarımı bölümünden mezun oldu. Üniversitede okurken reklam filmlerinde rol aldı. Üniversiteyi bitirdikten sonra yönetmen Tomris Giritoğlu sayesinde oyunculuğa başladı. Yer aldığı bazı diziler Kara Para Aşk, yirmi Dakika, Gönül Çelen, Asi, Ihlamurlar Altında. Yer aldığı bazı sinema filmleri İstanbul Kırmızısı, Dar Elbise, Rüzgarın Hatıraları, Orman, Yüreğine Sor, Sınav, Babam ve Oğlum. Siyah Beyaz dizisi başlamayacak mı? Kıvanç Tatlıtuğ ve Tuğba Büyüküstün'ün başrollerini paylaşacağı dizi Siyah Beyaz ile ilgili Ay Yapım açıklamada bulundu. Siyah Beyaz dizisinin ertelenmesi ile ilgili birçok neden ortaya sunuldu. Çıkan haberlere göre Siyah Beyaz dizisinin ertelendiği ortaya çıktı. Siyah Beyaz dizisinin iptal nedeni Tuğba Büyüküstün'ün çok fazla erkek dizisi olarak bulunması oldu. Bunun yanı sıra Kıvanç Tatlıtuğ ise dizinin ilk bölümlerinde çok fazla kötü rolde gözüktüğü ve bunu istemediği ortaya çıktı. Ayrıca senaryo krizi de yaşandığı haberler arasında yerini aldı.
Ancak kafaların iyice karışmış olmasından dolayı Ay Yapım Siyah Beyaz dizisine açıklık getirdi. İşte Ay Yapım'dan gelen açıklama. Senaryosunu Sema Ergenekon ve Eylem Canpolat'ın yazdığı, Ekim ayında ekrana gelmesi planlanan Siyah Beyaz isimli projenin yazım çalışmaları yazarların isteği üzerine halen sürmektedir. Siyah Beyaz projemiz Ay Yapım bünyesinde sezon ortasında çekime hazır hale gelecektir. Siyah Beyaz yerine Cesur ve Güzel dizisi geldi. Yapılan açıklamalar dolayısıyla Siyah Beyaz dizisinin ekranlarda yer alsa da Kıvanç Tatlıtuğ ve Tuğba Büyüküstün'ün olmayacağı ortaya çıktı. Ancak Ay Yapım'ın açıklamalarına göre Kıvanç Tatlıtuğ ve Tuğba Büyüküstün'ün Siyah Beyaz dizisi yerine Star T V'de yayınlanacak olan Cesur ve Güzel adlı dizide rol alacakları ortaya çıktı. Star T V'de yayınlanmaya başlayacak olan dizi Cesur ve Güzel yeni sezonun Ekim ayında ekranlarda olacak. Arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz abone olursanız ben daha kaliteli ve daha güzel videolar çekebilirim.